Büyük Orda zaferinden sonra, Kırım Hanları, Rusya ve Polonya-Litvanya Devleti'nin 18. yüzyılın başına kadar Kırım'a haraç ödediği onayında Altın Orda ve Deşt-i Kıpçak'ın ana mirasçıları olarak kabul edildi, 5, 6, 7. Kırım Hanlığı hiçbir zaman Osmanlı İmparatorluğu'nun tam bir vasalı değildi, ancak Kırım Hanları Halife Sultan'ın üstünlüğünü Müslüman dünyanın başı olarak tanıdı, 8, 9. 1774'te Rus İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti, her iki imparatorluğun da Kırım'ın bağımsızlığını ve iç işlerine müdahale etmemeyi garanti ettiği Küçük Kaynarca Barışı'nı sonuçlandırdı, ancak 1783'te Rus İmparatorluğu anlaşmayı ihlal etti ve Kırım'ı ilhak etti. Büyük güçlerin açık protestolarıyla bu eyleme karşı yalnızca Fransa çıktı, 10. TarihiDüzenle. 13. ve 14. yüzyıllarda